Kendi fırınını kendin yap. Şimdi arkadaşlar bu fırın e, çapı kırk santimetre, yüksekliği altmış santimetre. İçine elyaf geldiği zaman iç alanı otuz santimetre, altmış santimetre yüksekliğinde bir tüp olacak. Şimdi burada bunu biz sobacıya yaptırdık. E, yaklaşık maliyeti üç yüz lira oldu. E, sıfır elli sacdan yaptı. E, bunun içine elyaf döneceğiz. E, fakat muhakkak böyle bir iş yaptıracaksanız e, tarif edin. Aşağıda delik delmiş. O deliği sonra deldirdim. E, çizimden de anlamamış. Bunlar e, sobacılar zamanında çok saç dövdükleri için kulakları ağır işitir. E, iyi bir çizim ve iyi bir anlatım yapmanız gerekiyor ki istediğiniz şey olsun. Şimdi ben bunu oradan saç plakı aldım. Bu aşağıda atılan, açılan hatalı deliği e, kapatacağım. Sonra fırını e, yapmaya başlayacağım. Evet, gerekli malzemeler. Bu fırının içine e, bu düğmelerden geçecek ve fırının yanlarını deleceğiz. Bunlar seramik elyafı tutacak. Düğme, olur, düğüm olarak tutacak. İçeriden geçecek ve dışarıda ağzını kıvıracağız. Bu işlemde nikel tel kullanıyoruz. Krom nikel tel kullanıyoruz. Bunlar yüksek dereceye dayanımlı. Ee, şey olmuyor. Ee, sıcağa dayanıklı tel. Artı bir de e, orada seramik elyafımız var. Burada da daha önceki fırından çıkma seramik elyafı var. Ee, bunun zarar görmemiş yerlerine tabana ve tavana koyacağız. Kapağın içine. Ee, diğer sağlam iki tane parça var. O da orada sıfır. Diğerinden artan hiç kullanılmış. Onları da gövdeye saracağız. Sonra da e, bu gördüğünüz arkadaşlarımızın yaptığı şamotlu çamurdan, dayanıklı çünkü şamotlu çamurdan düğmelerle ve e, telimiz vasıtasıyla e, oraya takacağız. Gerekli malzeme, ben bunu kullanıyorum. Bu bana yetiyor. Kerpeten, pense de olur. E, yan keski lazım telin ucunu kesmek için. Veya e, bir eğe ile birazcık çizip ondan sonra sağa sola eğerek bu malzemeyi kırabilirsiniz. E, biraz sert bir malzeme ama eğilmiyor değil. İlk deliği deldik. E, kromu da kestik. E, yükseğinize göre biraz ay ayrık yapmanızda fayda var. E, çünkü bunu ben ek yerine koyacağım. E, ve fırının çapına göre bunun bir eğimi olması gerekiyor. Daha iyi tutması için. E, ve kenarlardan elyafı kesmemiz için arkadaşlarımız bunu yaptı. Bu şekilde şimdi bunları donamaya başlayacağız yavaş yavaş.
Eski elyafı açtık. Bunu tabana ve tavana koyacağız. Taban ve tavanın ölçüleri eşit. Tabanı biraz daha büyük kesmek gerekiyor sadece. Çünkü konikleştirildiği için biraz daha çapının büyük olması gerekir. Şimdi buradaki deliklerin çapı bu soba borusu çapı kadar. Oradaki de on iki, on beş santim, oradaki on iki santim. Alttaki delik, yani şu fırının önündeki delik on iki santim. Burası on beş santim. Üstü alt o seviyede. Üstü de gerektiği zaman yine elyafla kapatıp açıp yanma olayını kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi ben ölçüyü buradan alacağım. Çünkü bu parçayı kesip e, fırının altına koyacağım. Buradan bakın koyuyorsunuz veya çap çizersiniz. Bir şekilde yaparsınız. Birazcık geniş olabilir. Çünkü zaten sıkışacak malzeme. Bunlar e, eski olduğu için biraz incelmiş. Yani beş santimlik de bunlar aslında. E, inceldiği için e, zemine iki tane koydum. İki tane kestim koydum. Aynı şekilde buradan e, yukarıya da üst kapağa da iki tane koyacağım. E, kalın olsun. E, ısı kaybolmasın. Siz tabi sıfır malzeme kullanacaksanız bunu yaparken alta tek kat koyabilirsiniz. Üstte de altta da tek kat koyabilirsiniz. İçine ekledik. Bakın burada konik kestim. Bu zaten zamanla iyice oturacak. Bunlar da çünkü genleşmeler, daralmalar olacak. O iyice oturacak. Ee, konik kestim. Araya girdi. İki taraftan da kapattı. Alta koyduğum yarımı da bunun üstüne kapattım ki e, orada ateşin vurduğu yer biraz daha güçlü olsun diye. Ateş çünkü oradan girecek ve karşıya vuracak. Orası biraz daha güçlü olsun diye. E, ikinci parçayı çıkardım. Tabana koydum. Onu bunun üstüne koydum ve arka tarafı içi dar olduğu için arka taraftan toplandı. Onu da e, arka tarafa aldım. Amaç ne? Fırını korumak. Kapağı da hallettik. Taktık. Bu kenardaki paylar kalacak. E, onlar e, sıkışma. Ondakiyle beraber sıkıştıracak. E, daha az hava geçiren, izolasyonu daha iyi bir fırınınız olacak. Bunlar eşit sayılır. Şimdi birleştireceğim. Fırınımızı tamamladım. Burası ateşlik bölümü. Ondan sonra burası da kapak. Bunu böyle kolayca açıyoruz. Bu düğmeleri buralara koyduk. Onlar yeterli sayıda. Yanlara koymaya gerek yok. Zaten gergin duruyor. Bir de dar. Kapakta da dört tane düğme var. Bunlar da kapağı tutuyor. Dediğim gibi contalar orada duruyor. Burayı da sıkıştırıyor. Gayet başarılı bir fırın oldu. Bir yakalım bakalım.
Evet, pişirmek için <coughs> propan tüp kullanıyoruz. Muhakkak bu saat olmalı. Böyle bir akış metre e, vidalılardan seçerseniz daha kolay olur. Yani tüp vidalı olsun. Bunlar çünkü şu armatürlerin hepsi, e, gaz armatürlerin hepsi vidalı. Hani geçme bir sistem yok henüz. Bu hortumunuz yeteri kadar uzun olsun. İki senede bir değiştirin hortumu. Bir de mutlaka hortumun üzerinde en sonda alev geri tepme ventili olsun. Buna biraz para ödüyorsunuz ama işiniz garanti. Birazdan fırını yakacağız. Hazırladık. Termokup deliğini de açtık. Burada termokup deliği. Term termokupumuz da burada. Ee, biraz yakacağız, kurutacağız. Ondan sonra ateşleyeceğiz.
Şimdi mi kaydediyor?
Hı?